Ula Dursun nereye?
Abi İdris'in arabasını alacağım. Ankara'ya gitmem lazım da. Tutma beni, ben gideyim.
Ula bir dakika ya, ne bu acelem böyle ya? Ankara'ya gideceksin, İdris'in arabasını alacaksın. Hayrola, ne oldu?
Önemli bir işim var, önemli bir işim. Onu halledeyim. Geldiğim zaman konuşuruz, değil mi?
Ula benden mi saklıyorsun de bakayım, ne de bu önemli olan şey?
Ya evde var ya, çoluk çocuğun bile haberi yok. Karıya da dememişim onu. Tamam mı?
Ne oldu la?
Ya yılbaşı çekilişinde bilet almıştım ben. Biliyor musun? Milli Piyango bileti.
Ee?
Ulan büyük ikramiye meğersem bağ çıkmış. Bilete de bakmamışım.
Ne dersin ula?
He şimdi arabayı alayım. Gideyim Ankara'ya, parayı alıp geleceğim.
Bana bak.
He. Ulan telefonda çalıyor kayınbirader. Ey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Alo. Oğlum Ankara'ya giderim, işim var ya. Ne ablası? He?
Ne oldu la?
Yapma ya. Esasdan eldi mi?
Kim öldü ula?
Tamam. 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 Hey Allah'ım. Verdikçe veriyorsun.
Ne oldu ula?
Benim karı değilmiş.
Ne dersin? Ula ne yapayım?
Araba sürüyorum.
Ula böyle araba sürülür mü? Ters sürüyorsun onu, ters. Araba böyle mi sürülür? Kalk kalk kalk. Bunu ha böyle çevirirsin, ha böyle düz, ha böyle sürer gidersin.
Yok, öbür türlü olsun.
Ula dur, ula ne yaparsın? Öyle sürülür mü araba?
He, dün de öyle süreydim onu. Senin dediğin gibi süreydim ha. Bütün odunu taşıttırdım ba. Şimdi öyle süreyim daha molozu da kaldırttır ba, he mi? He.
Nasıl? Ula kalk! Ulan bu kele lan ben ne yapacağımı bilmiyorum. La ben de öyle mi sürsem hani acaba? Çünkü çayı bekletemezsin. Çayın da tehlikesi vardı. Çay ertesi güne baktığında çay yanar.
Yanar yanmasa bile ertesi güne ne yaparsan yap en az yüzde yirmi, yüzde otuz fire veriyor.
He.
Kuruyor.
La çay yanar dedik de benim de ağzım kurudu ya. Oradan bir bardak su getir bana ya. Allah Allah ya.
Tamam getireyim. Ne bağırıyorsun ya? İstediğin su olsun ya.
Hayret bir şey ya. Geldik abiye kaç saati konuşuyoruz. Masamda bir şey yok. Kupkuru masa. Bari bir su getir de içelim ya.
Ya senin istediğin su olsun ya. Al.
Bu ne ola?
Su da.
La su da bu nedir? Yal gibi su ya. Bu sıcak havada bu kadar sıcak su olur mu ya? Senin dolabın molabın yok mu kardeşim ya? Bu havada adam bir buzdolabına bir soğuk su koydu ha. Hayret bir şey ya.
Ben buzdolabını verdim eskiciye.
Nasıl yani?
Verdim onu hurdaya, hurdaya eskiciye verdim onu.
Niye verdin la bu sıcak havada dolap verilir mi hurdacıya?
Ulan geçen ay bir fatura geldi ba.
Ha böyle bir faturaya bakıyorum. Açtım dolabın kapısını, bir de içindekilere bakıyorum. Dolabın içindekiler faturanın yarısı kadar yapmıyor. Ulan dedim ben daha dolabı ne yapacağım? Vurdum tekmeyi, attım kapıya, verdim onu hurdacıya.
Nasıl?
Lan bana bak. Senin yüzünden karıyla papazlık olmuşum ha.
Ulan benim yüzümde karalan ne, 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 nasıl papazlık oluyorsun onu anlamadım.
Dün akşam oturuyorduk eve. Bana değil ki, yok sen değil çok odunsun. Yok bilmem ne. Dedim ne biçim konuşuyorsun sen ya? Dedi ki Temel abi değil görmüyor musun değil. Senden de on beş yirmi yaş büyüktü değil. Halen de hanımına canım, cicim, ciğerim. Şimdi hakikaten yani işin şeyine gelelim. Ya elli senelik evli adamsın. Halen de canım, cicim, ciğerim, yüreğim, böbreğim. Bunun sırrı ne Allah aşkına ya?
Ya bunun ne sırrı olacak oğlum ya? Anlamıyor musun onu ya?
Ne?
Ya ne olacak siz oğlum ya? Bak tam on sene önce adını unuttum hanımım ben. Şimdi bir daha da söylersem ona kızacak bana, anlıyor musun? Onun için işte canım sizin böyle idare ediyor.
He.
Tabii. Hanımın ismini unuttum, ismini. Ulan ya böyle bir şey yok ya. Ulan bir de komşu yok ha burada ya. Ulan bu adamda utanmak yüzü de yok ya. Ya böyle bir şey olmaz kardeşim ya.
Temel gene kafayı yemiş.
Ya bu adamın yaptığı işe bak ya.
Kim bilir kime takılmış.
Ulan dur şundan bir konuşayım ben ya. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ulan ne bağırıyorsun lan? İki saatte seni dinliyorum ha. Ne oldu? Kime kızdın gene?
Ulan sen ne kadar terbiyesiz adamsın ya.
Ben mi?
Yok ben ben. Tabii ki sen ulan. Ulan ne kadar şerefsiz bir adamsın sen ya.
Ya ben ne ettim sana? Bana niye bağırıyorsun şimdi?
Ya ulan biz komşu değil miyiz?
E komşu?
E faturayı niye ödemedin?
Ne faturası?
İnternet faturasını.
Benim internet faturamı ödemediğimi sen nereden biliyorsun?
Ulan ben senin interneti kullanıyorum da faturayı ödemedim, ben iki saatte internete giremiyorum. Ulan ne kadar terbiyesiz adamsın ya.
He?
Teminden beri şeyden böyle tarihten filan bahsediyorum şimdi. Bizim oralarda tarihte olan gelmiş geçmiş üç tane kabadayı var.
Nere? Kastelli mi?
Tabii tabii.
Yok ya. Kimdi ulan o?
<laughs> Birincisi çok heybetli bir adam. Kabadayı dedim mi? Yani tek keserim onu ya. Öyle bir kabadayı böyle uzun böyle heybetli pazılar böyle. Çok güçlü bir adam ya.
Yapma ya.
Tabii.
Kimdi o?
Memiş Ağa.
Bir dakika, o şimdi Kaster'in girişinde konak var ya, Memiş Ağa konağı.
Ha, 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 ha.
Sizin oraya da.
Evet, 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 evet.
O konağın sahibi mi?
Evet, evet, Memiş Ağa da, Memiş Ağa ya, Memiş Ağa.
Onun öyle kabadayılıkları var mıydı?
Oo! Sen ne tersin he? Ula Sürmene'de beş tane ağa, en büyüğü Memiş Ağa. Konağın oradan geçerken bu kelimeyi diyeceksin. Sürmene'de beş ağa, en büyüğü Memiş Ağa. Bunu demediğin takdirde yiyecek olduğun dayağın haddi hesabı yok.
Yok ya, bunu demek zorundasın yani.
Tabii tabii.
Oo, bayağı o zaman böyle adı şanı dinlenen bir adam idi demek.
Herhalde Memiş Ağa, Memiş Ağa dedim mi? Kabadayıların kralı yani.
İkinci kim?
İkinci, ikinci de öyle büyük adam. İkinci de öyle büyük adam, heybetli. Osman Çavuş.
O kim?
Osman Çavuş da şey, o da kabadayı.
Ha.
O da Memiş Ağa'nın sağ golü yani.
Ha, bunların arası iyi ama.
Tabii tabii, olmaz olur mu? Ya tabii, o da Memiş Ağa'nın şeyi, çavuşu yani.
Ha.
Heybetli. Bize de Osman Çavuşoğulları derler yani.
Ha, senin dedelerin yani.
Tabii tabii, bunlar benim dedelerim. Dedelerim.
Ha.
İkinci kabadayı da Osman Çavuşoğlu. Dedim mi? Duracaksın yani.
Ha.
Anladın?
Peki üçüncü?
Onu demem.
Nasıl ya?
Onu diyemem.
Üçüncü kimdi?
Ya onu diyemem yani. Onu demem mümkün değil ya.
Ulan bana bak.
Ha.
Sen olmayasın.
Ulan, ulan nasıl anladın onu? Gözlerime baktın anladın onu. Ulan sana helal olsun be. Ya Dursun.
Ha?
Çok büyük bir sıkıntım var.
Ne oldu lan?
Ya şimdi böyle bir tahlil olmaya gideceğim da.
E git.
İçiyorum da şimdi randevu aldım. Özel hastaneden randevu aldım.
E?
Ya çok pahalı kardeşim yani.
Ama şimdi tahliller öyle dudağı ya. Hem de bir de özel hastaneden alıyorsun.
Ya, ya dedim özel hastaneye gideyim. Bir profesörle tanıştım da. O dedi bana gel ben dedi tahlillerini yaparım dedi. Ama çok pahalı kardeşim yani. Korkunç paralar işte. Ben daha bu fındığı şimdi fındığı bitirdim de kurumasını bekliyorum. Fındık kuruduktan sonra satacağım onu da gideceğim tahlil olacağım yani ha.
Ulan bana bak.
Ha.
Bir kıyak yapayım size.
Nasıl yani?
Bu idrar tahlilini bedava yaptırmak ister misin?
Bak ben de öyle bir şey ararım. Nasıl yaptıracağım?
Bir kuruş da para ödemeyeceksin.
Nasıl yani?
Ama ağacı görüyor musun?
Baba ağacı.
Ha.
E, görüyorum he.
Şimdi bedenine işeyeceksin.
Nasıl?
Bedenine işeyeceksin işte de.
E, ne olacak peki?
Ondan sonra ha böyle bakacaksın. Eğer karıncalar hemen ağaca doğru saldırıyorsa anla ki şekerim var.
He.
Ondan sonra biraz daha gözetle. Hemen kuruduysa anla ki tansiyonum var.
He.
Böyle et kokusu gibi bir koku geliyorsa sağ, anla ki kolesterolün yüksektir senin.
He. Allah Allah. Sonra?
Şimdi işeman geldi işeyeceksin ya.
He.
Fermuarını açmaya yetiştiremedinse, yani altına kaçırırsan anla ki Alzheimer hastasısın.
He.
Heh. Şimdi diyelim ki fermuarını falan yetiştirdin. Eğer ağacı tutturamazsan anla ki Parkinson hastalığı varsa.
He. Allah Allah.
Ha bir de bak. Kokladığın zaman herhangi bir koku moku alamıyorsan o zaman anla ki Covid on dokuz olmuşsun.
He. Nasıl? Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Oo Temel Aga, hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ ol. Ne haber?
İyi sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Ne var diyor? Ha buradan geçeydim dedim bir uğrayayım bakayım dedim kardeşim ne yapayım.
İyi, ben de her zaman burada olmuyorum. Balık da oluyorum da öyle arada işte.
He.
Demek denk düştü.
He bugün çıkmadım balığa, soğuk var. He hemen.
Ya havada çok aynı deniz var ya.
O tüpü de yakmışsın ama ama hava soğudu ha.
Soğuk soğuk soğuk.
Tabii tabii.
Sen ne yapıyorsun, ne yiyorsun?
Hiçbir yaptığım yok. Ya köyde yatmışım aşağıya.
Eh, tabii iş güç iyi olunca.
He. Yok işler bitti zaten. Fındık bitti. Pa, pa, bahçe işleri bitti. Şimdi keyif zamanı. Keyif yapayım ya.
Lafını ballan keserim. Ne içersin? Çay mı yapayım, kahve mi yapayım?
Yok hiçbir şey içmem. Çay da içmem, kahve de içmem. Boş ver ya.
Ya burası var ya senin evindir ha. Yemek yapayım sana.
Yok. Hiç. Hiç o işlere çırma. Ben seni görmeye geldim kardeşim ya.
Ya bana bak. Kendini misafir olarak görme ha. Kendi evin gibi davran ya. Burası senin evin. Ne oldu ya?
Ben misafir hiç sevmem.
He? Ya dur ya da salla beni. Ya da dur.
Dur bir dakika.
Kalk.
<laughs>
Ne oluyor ya?
Ben misafiri hiç sevmem. Hadi dışarı.
Kendi evindir ha burası. Yani aynı kendi evin gibi davran. Çay kahve ne istersen hemen yapayım sana.
Evet.
Ne oluyor ya?